Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bugün dedim ya Pekin ördeğini keseceğimizi söylemiştim. Onu da kestik. Şimdi bir sıcak suyla, suyla yolum var. Bir de kuru yolum var. Bunun ne olduğunu söylemek istiyorum. Sıcak suyla yolum arkadaşlar, kaz, ördek, tavuk fark etmez. Bir kazanda suyu kaynatıyorsunuz. Kaynattıktan sonra suyun içine arkadaşlar ördeği veya kazı şu şekilde sokup şöyle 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 hafif karıştırıyorsunuz. Ne kadar? Kaynar suya bir dakika. Eğer bir dakikadan fazla suyun içinde, o kaynar suyun içinde yolunmamış kaz, ördek, tavuğu tutarsanız altındaki deri tabakası hızlı bir şekilde eriyecek. Tüyünü aldığınızla yağıyla, deriyle birlikte gelecektir. Ticari pazarlamasını yapacaksanız insanlara hoş bir görüntü olmaz. Onun için onu bir dakikadan fazla o kaynar suda tutmayacaksınız dostlar. Bu birincisi yolum. Bu çok da makbul görülmüyor. Neden? Sıcak suya giriyor. Sıcak suya girdikten sonra e, orada sonuçta et az veya çok pişiyor. O pişmiş halde onu satımı vesaire beklemesi olmaz. Ama eğer kuru yolum yapacaksanız dostlar, e, kuru yolumda da yapmanız gereken bu şekilde aldınız ördeğinizi. Böyle böyle yolacaksınız. Durun bir dakika. Şuralara tüyleri koyuyorum. Normalde yakıyordum da biraz görüntü bozuk olmasın. Şimdi yolarken de bakın en önemli kritik mesele şu. Mesela yoluyorsun. Yolarken bu tarafa doğru değil. Yani ördeğin kazın kafasına doğru o çekim kuvvetini uygulamayacaksınız. Aşağı doğru uygulayacaksınız ki tüyün çıkış şeklinde, tüyü böyle çıkar. Uygulayacaksınız ki derisi yolunmasın. Oradaki bozulmasın. Demin mesela örnek veriyorum. Alican bunu böyle yaptı. Orada inceden bir yırttı. Bunu sen yırttın. Bunu yapılması gereken aşağı doğru böyle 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 yolacağız dostlar. Çok fazla tüy elinize alırsanız yine yolmakta zorlanır. Hatta derinin altındaki yağ bile alabilirsiniz. Biz böyle yavaş yavaş bunu dostlar yoluyoruz.
Ayağını basma oraya. Tüyünü de dostlar yakıyorum. Şimdi biraz burası görüntü kötü olmasın diye sağına soluna tüy bıraktım. Geçenki yaptığımızı post olarak çıkartmıştık. Derisini falan komple arkadaşlar atmıştık. Şimdi öyle yapmayacağım. Çünkü çok fazla yağlandı bu hayvan. Derisinin altındaki yağı da alıyor maalesef. Yazık oluyor. Onun için bu şekilde yoluyorsunuz. Bir ördeğe veya kazı kuru yolum arkadaşlar minimum minimum yarım saat kırk beş dakika sürer. Yani öyle kolay değildir. Zaten genellikle tiritçiler dostlar bunları kuru yolum yapmazlar. Çünkü çok emek istediği için bunları sıcak kaynar kazanlar kaynatılır. İçlerine sokulur, çıkartılır. Böyle bir yaparsın, böyle alttan bir yaparsın, boynunu çekersin, altını çekersin. Köpek sorun yok. Ondan sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde şey biter. Yolum işlemi biter. Ama bunda öyle değil. Kuru gerçekten çok zor. Emek ama makbulü budur. Yapılması gereken budur. Diğeri tamamen ticari takdim şeklinden dolayı hızlı bir şekilde yapılması gerektiği için yapılıyor. Ben de genellikle böyle tek tek yaparım. Kuru yolumu tercih ederim. Siz de mesela bir yerden bir tane kaz alacaksanız kişiye şunu söyleyin. Ben kuru yolum istiyorum deyin arkadaşlar. Yani öbür türlü kazınızın pişmesi ve soğuması bakteri oluşturabilir. Beklerse. Sonuçta kaynayan bir suya koyuyorsunuz. Eti artık pişme noktasına getiriyorsunuz. Bu da gerçekten bekleyecek et için sıkıntıdır. Bozulur ama kuru yolum yaparsanız böyle bir problemle karşılaşmaz.
Buzluğun alt tarafında bile sıcak yolum yapılmış, kazanda kaynatılmış, suyun içinde yapılmış yoluma göre oradaki kaza ördeğe göre daha uzun süre kalır arkadaşlar. Ama karşı taraftan bunu isteyin. Burada da paradan kaçmayın. Adam kazı size diyelim ki dört kiloluk kazı bin liraya veriyorsa de ki kardeşim benden sana al bin yüz lira, bana kuru yolum yap deyin. O hakkını da verin kişinin. Ondan sonra da güzel güzel keyifli rahat kazınızı ördeğinizi yiyin dostlar. Benden size tavsiye. Bundaki en büyük sıkıntı ya parmaklarınızı şöyle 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 yapıyorsunuz. O çok yoruyor dostlar. Çok yorucu bir iş. Öyle kolay bir iş değil. Aslında bunu en çok yemeği hak eden yolmayı yapan kişidir dostlar. Artık yeni kameramanım var. Bundan sonra kamera işleri, kendini tanıt istersen. Arka plandaki gizli kahraman tanıyalım artık. Kim o?
Fazlıcan.
Fazlıcan artık kameramanlık yapacak erişkinliğe geldi. Amcasına kamera tutuyor. Alican'ın kamera tutmasına daha üç yıl var. Alican da eğer kamera tutmayı bilirse çift taraftan çekim yaparız. Burada da bakın yemi var. Yemliğini alıyorum, çıkmış. Yaklaşma oğlum. Yaklaşma, uzaktan oyna, uzaktan. Şöyle sıyırdım. Buna yemlik dediğimiz kursak diyoruz. Şöyle alırız. Bayağı da bir yem yemiş dostlar. Bunu da tavuklara atıyorum ve onlar onu yerler.
Gazete kağıdı olması lazım. Bunu yakacağız arkadaşlar. Yakamadık. Bu eski sistem arkadaşlar. Bunu pürmüzle yapıyorsunuz. Şu an kalmadı. Böyle eski sistem. Böyle zamanında böyle yapılıyormuş zaten. Tütsüleme dediğimiz.
Şimdi yıkadım. Şimdi burada bakın gördüğünüz şu dip alandan şöyle bir bıçağı şöyle ince bir vuruyorsunuz, açılıyor. Çok mu duman geliyor? İyi misin şu an?
İyiyim birazcık.
Tamam. Onu oradan yaptık. Bunu aldık. Bunu ne yapıyorum? Oraya atıyorum. Devamlı köpekler yer. Yine buradan ince vuruyorum bıçağı. Aldım. Ondan sonra kanatların uç bölümlerini tutmaya gerek yok. Buradan kanata vuruyorsunuz bıçağı. Kırdık. Aldık. Attık onu da. Sonra buradaki yine uç kanada vuruyoruz dostlar. Aldık. Hafif kırdık burayı. Kanat bölümü eklemlere girdiğiniz zaman çok rahat kesilir dostlar. Bunu da attık. Ondan sonra geliyoruz. Arka bölüm. Bakın bu arkada e, poposunun uç bölümünü buradan böyle ince ince kesiyorum. Ve bırakıyorum. Tavuklar yiyor. Sonra şöyle bir yapıp atıyorum şimdi. Bunu böyle açacağım. Yanda açabilirdim.
Attık. Bir elimi bir daha yıkayacağım. Sen orayı çekebilirsin. Yaklaş Fazlıcan. Şöyle yaklaştır. Arkadaşlar nasıl bir yağ yaptığını görün. Bakın sonra bunu buradan alıyoruz. Buradan böyle çıkarttık. Uç bölümünü buradan aldım. Geri kalan bölümünü de buradan böyle çektim aldım. Burası da böyle. Bu da bağırsakları. Bunları ne yapıyorum? Bunları arkadaşlar tavuklara atıyorum. Tavuklar çok güzel yiyorlar. İçini göstereyim. Getir. Bakın arkadaşlar içi böyle. Nasıl? Maşallah çok güzel yağlanmış. Evet arkadaşlar temizledik. Böyle. Şimdi bu ne olacak? Pişmeden önce tabii ki bunu anneme götüreceğim şimdi. Annem bunu güzel bir yıkayacak. Üzerindeki ince kalan tüyler yine alınacak. Alındıktan sonra arkadaşlar düdüklüye girecek. Afiyetle de yiyeceğiz. Ne diyoruz? Maşallah. Kaç kilo geldiğine de bir de bakalım mı? Dur, ona da bakalım.
Bakalım.
Geçenki gelecek. Tartıda bir sıkıntı var. Ha. Tartı doğru tartmadı ya. Tartıda bir sıkıntı var. dokuz kilo gösteriyor dostlar. Bak yanlış tartı maalesef. Bozuldu mu? Ne oldu buna ya? Bir dakika. Aha çıktı çıktı. Tamam buldum. Evet arkadaşlar. Gel şöyle.
iki kilo iki yüz otuz beş gram. Şimdi geçen çekim yapmıştık. Yaptığımız çekimde derisini almıştık. Derisini aldık, bir buçuk kilo gelmişti ördek. Derisini almadan bacakları, kafası hiçbir şey yok. iki kilo iki yüz otuz beş gram geldi. Ne diyoruz arkadaşlar? Bize afiyet olsun. Ee, dediğim gibi biraz bilgilendirmeye çalıştım. Herkese selamlar, saygılar. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açınız. Herkese selamlar, saygılar yeniden. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kapatabiliriz.